Bana ne, bana ne. Gevi oyun açıldı bir saniye. Ay Allah'ım ne yaptım? Hı. Okay to.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Welcome back.
Looks like there are others out there in need of help.
Welcome back. Özel Vobi. Abi sorry, özel Vobi değil. Oyunu unuttuk.
Welcome back. Looks like there are others out there in need of help.
Welcome back. Ne yapıyorduk ya? Ay.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Welcome back.
Hadi bak davgana ya.
I've gathered a list of other hunters asking for help.
One, ha böyle yapıyorduk değil mi? Şöyle. İş seç tabi ya, böyle amına. Ben de kafayı yedim ha. Professional hemen bir tane. Şuradan her şeyi ekleyelim. Her bir şeyimiz var ya. Haçımız yok. Bir tane hac alalım şuradan. Zınk. Ver babacım şunu.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
iki. E M F okuyucuyu ve doğaüstü olayların kanıtlarını bulun.
Got the intel.
dört.
Looks like this is going to be a tough one.
Hareket sensörü ve hayalet varlığını.
We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Dona kıvavık. Bunu unutmayın. Adını unutmayın kavının. Ay bu değil, bu değil, dur. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Midem bulanıyor. Yine bak benim başım başım dönmeye başladı ya. Ya sapık sapık bir şey oldum ya. Üşüyor musun göz verden? Dur bir şeyi kapatalım ya.
Aleyküm selam.
Aşağıda mıydı acaba, burada mıydı? Ananın ki aşağı. Kapı açıldı ben bir yerde sanki. Bir yerde bir kapı mapı açıldı gibi hissettim. Bak aynen. Bak kapı açıldı yine bir yerde. Şuradan, şuradan. Şuradan. Aa! Evet.
Bu kapıyı açmış. O Sputi. Lan defter nereye gitti? Heh. Zidenzi. İyi abi, yakına gelmiş. Bu arada Asven yapı Vayman'ı bize ayırmış. Çok teşekkür ediyoruz. Kesene bereket. Nice ayvamız yıvamız olsun. Şunu alalım. Çok da gerek yoktu buna ama. Ne de hareket sensörü alalım. Bitti, daha da bir bok alamıyoruz zaten. Kafaya bakalım. doksan bir gayet iyi. Devam ki. Yayın benden, benden alakalı donmuyor bu arada. Benden alakalı donuyormuş bu arada. Evet, benden. Sıkıntı ben var alakalı. Onun. Aşk yine. Yine başa bela. Ben alakalı ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Şu an düzeltemiyorum. Telefonun havadan çıkayım dur. Bu neydi lan öyle? Kameram donuyor ya. F P S drop var az bir şey. Ya benim kafam. Aa var, Ghost Orb var. Gördünüz bak gidiyor enayi. Bir parmak izi bakalım. Başka ne yapabiliriz? Pav Aa, şunu alacağız. Ama şunu bir yutalım ya. Abi midem bulanıyor. Niye böyle ya? Neydi abi bu kadının adı? Aa, dondurucu soğuk. Tamam, dondurucu soğuk da var. Neydi abi? Dona Kıvavık mıydı? Çar ya siktir git lan. Dona Kıvavık. Hava hava. Are you here? Ee, give me a...
Ya abi çok korkutucu ya. Şunu bir ver bir bakayım bir. Bir saniye. Neve baba bir bona bir bakalım. Yüveyi fan... Abi bu ne? Yüveyi ve Fantom. Yazı. Ee, telsiz. E M F beş. Tamam. Dona Kıvavık'tı değil mi ya? Dona Kıvavık. Abi yoğurt babacım. Ama benim asabım bozdu yani bu durum. Dona Kıvavık. Are you old? Are you young? Um, are you friendly? Ananın ama are you ya? Hadi ya. Hello? Give me a sign. If you dare. Attack. Run. Ya amına koyayım, hiçbir şey yaptığı yok bunun. Dona Kıvavık. Ee, neydi, ne dememiz gerekiyordu buna? Ee, bu budaysan kitaba yaz ne demek? Ananın amına koyarım. Bu budaysan kitaba yaz ne demekti? Ne demekti o ya? Ee, write something if you hear. Lan babanın İngilizcesi de var ya. Ee, Dona Clark. Ee, write something if you hear. Amına. Are you here? Are you old? Are you young? Ananın amı. Ananı sikeyim. Yok. Gelmiyor. Tövbe estağfurullah ya. Bana küfretti bitiyor ya. Ama yok ki. Acaba ışığı mı kapatsak? Ama ışığı kapatırsak bak. Ben çok sıça, sıçarım gibime geldi. Dur tamam bir dakika. Dona Kıvavık. Are you here? Are you, are you old? Are you young?
Dona Kıvavık. Bence bir şey söyleyeyim mi size? Bu E M F verecekmiş gibi hissettim bir an. Dur bir saniye. Şuradan bir çıkalım. Midem bulandı ya oyundan. Ya Bedo. doksan altı var kafamız. Gayet iyi. Bir tane daha defter alalım. Bir de ne yapalım? Bir şey yapmamıza gerek yok. Kendini büyük göster. Vanaviço. Adına bakmadık ya. Dona Kıvavık. Galiba Dona'ydı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Are you here babacım? Are you young? Dona Kıvavık. Dona Kıvavık. Dona Kıvavık. Are you here? Give me a sign if you dare. Allah da belanı versin, tamam. Aynen. Ama küveyi gördüm. Küveyi gördüm. Ee, Dona Kıvavık. Are you old? Abi, abi ben çıkmak istiyorum. Are you young? Ya buna buna söveceğim ama ya. Dona Kıvavık, Dona Kıvavık, Dona Kıvavık. Are you old? Are you young? Are you friendly? Ya. I'm waiting for you ya. Enough ya. Enough amına koyayım. Hadi ya. Aa! Verdi vallahi verdi. Vallahi verdi. E M F beşi verdi. Ha, E M F. Ya baba hisseder bak. Baba hisseder. Yani bu benim söz verimi hafife almayın. Ben bu oyunun kitabını yazdım. Neymiş? Phantom. Ben bu oyunun kitabını yazdım.
Thanks God. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Yeter artık. Bu oyun benim midemi bulandırıyor ya. Sağ ol canım, sağ ol, thanks, sağ ol, thanks. Tamam, bir tane oyun attık. Sizin de gönlünüz oldu. Benim de midem bulandı artık yani. Artık yeter be. Artık yeter. Şu bit hızına bir bakayım ya. Bu neyden bunu yapıyor ben anlamadım. O oyundan kaynaklı olabilir. Çünkü bu tarz oyunlarda arada bir kastırmasyon yapıyor. Bit hızımda şu an herhangi bir sıkıntı yok. Yayına da drop, yani drop bu bir sıkıntı bir şey yok yani. Ben anlamadım neden böyle. Neyse tamam. O zaman şöyle yapalım. Artık böyle çirkin bir şey oldu bana yani. Yayın odasına geçtim. Yayın odasına geçtim abi ben. Bir, bir ilaç falan mı içsem ya? Vallahi bir tane daha ilaç sallayacağım. Ben artık var ya bu ben yaşlandım ha. İlaç içmeden yayın yapamıyorum ya. Vallahi.